Bak şu cızırtıyı çekmemiz lazım abi. Sese bak. Patlıyor bir de. Sese bak. Aman.
Böyle.
Böyle. Var mı böyle ya?
Oo.
Var mı böyle?
Dur.
Var mı?
Aha. Tereyağının kokusu geliyor mu gençler?
Gelmez mi ya? Bir daha bir alalım mı? Aman. Metre uzadı metre.
Öyle ablanın hızına ulaşamazsın ha. Yetişemezsin.
Vallahi metre uzadı ha. Aman.
Şimdi sen abi muhlamadan yemeyecek misin?
Yemeyeceğim.
Emin misin?
Emin değilim.
Bak bu diyeti patlatıyor, haberin olsun.
Vallahi patlasın.
Patlarsa patlasın ha.
Patlarsa patlasın. <laughs> Bayanlar, baylar, gençler, yaşlılar, Z kuşağı, Y kuşağı, X kuşağı, baby boomerlar. Kısaca her kim varsa hoş geldiniz. Bugün Çukurambar'dayız. Ayme Karadeniz Mutfağı. Burası şahane bir Rizeli ailenin işletmesi. Ben kendilerini yaklaşık 10 yıldır tanıyorum. 10 yıl önce blogda yazı yazmıştım. O gün bugündür bizim dostluğumuz devam eder. Kendilerinin çok iyi bir müşterisiyim. El lezzetlerini çok iyi bilirim. Defalarca, artık sayısını unuttum. Geldim, yemeklerini yedim. Dediğim gibi harika bir işletme. Şimdi içeri girelim, hem aileyi tanıyalım hem de o müthiş yemekleri yiyelim. Efendim Ayme'ye geldik. Dükkanın içine girdik. Şöyle gösterelim. İçeride bazı detaylar var. Az sonra geleceğiz onlara. Açlıktan kırıldım diyor mesela. Ama esas mevzu burada. Gelsin mi? Gelsin. Burada esas mevzu budur işte. Ayme'nin ayı ve M'si. Ayten ablamız ve Memiş abimiz. Tabii böyle duvarlarda yöresel bazı sözler var. Anasının sütü ile adam olmayana sihir, sihir ne etsin diyor. Oksijen değilsin boş, sensiz de yaşarım. Darlama beni. Yarımdan ayrı düştüm. Yarımdan ayrı düştüm herhalde. Gözlerim nemli nemli, içki haramdır diye çay içtim demli demli. Evet arkadaşlar, işte hastası olduğumuz Laz böreği. Laz böreğini de şöyle gösterelim. Bakınız. Arası muhallebili, katman katman, üstü de bol fındıklı Laz börekleri. Kendileri yapıyorlar. Tepsi tepsi. Abi, müthiş şeyler var. Ha burada da bak şimdi burada böyle bir detay var. Bu nedir arkadaşlar? Susamsız bu kelaynak gibi simit. Bu Rize simididir. Rize'deki simitçiler simidi böyle satarlar. Bu bir. Burada da ne var? Burada da sütlaç. Efendim Ayme'ye geldik ve tabii ki o iki muhterem insan, sevgili Ayten ablamız ve Memiş abimiz buradalar, bizi karşıladılar. Selamlar, sevgiler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Nasılsınız?
Çok şükür elhamdülillah.
İçgüvey'den Hallıca.
Hallıcayız maşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Gayet iyiyiz. Daha defalarca geldik buraya. Bir sürü çekimler yaptık, videolar çektik, fotoğraflar çektik.
Allah razı olsun.
Oğlum sen Aymen'in ailesi oldun ya.
Aile oldum değil mi?
Ya
Ay, sağ olun, var olun.
Ailesi oldun ya.
Çok teşekkür ederiz ama bugün değişik bir sebep için buradayız. YouTube çekeceğiz. Hem yemek yapacağız, hem sohbet edeceğiz. Biraz da uzun sürecek.
sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bizde sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Harikasınız.
Sıkıntı yok.
O zaman
Gelsin mi?
Biz
Gelsin.
gelsin, gelsin.
müsaitiz. Size her zaman müsait. Sana her zaman müsait. Sıkıntı yok.
Haydi girelim o zaman.
Eyvallah.
Şimdi bakınız burada ne vardır? Burada kavurma vardır.
Ben de o tarafa sürdüm.
Şöyle göstereyim. Şöyle yağı, kokusu, ah dokusu ve de az sonra bakacağız lezzeti. Karadeniz usulü kavurma da budur. Ve tabii ki bir Karadeniz lokantasında olmazsa olmaz nedir? Tabii ki kuru fasulyedir. Konya'nın şeker fasulyesi bu.
Konya'nın değil, İspir'in.
Ne? Neresidir?
Kafayı mı yedin? Konya Monya deme.
Kafayı yemedim. Ya bu Konya fasulyesi bilmiyor muyuz kardeşim ya?
Hayır. Konya değil. Bu İspir kuru fasulyesidir.
Konya'nın şeker fasulyesi arkadaşlar.
Vururum seni.
İspir derler.
Hayır, İspir'in kuru fasulyesi.
<laughs> Ya Allah Allah. Ya benden iyi mi bileceksiniz ablacığım ya? Konya bu ya.
Sen de benim yaptığım kuru fasulyeyi mi benden iyi bileceksin? Bu İspir kuru fasulyesi.
Allah. Rizeli'yi kızdırdık, tamam.
Evet, aynen öyle.
Tamam ablacığım kız. Tamam.
İspir kuru fasulyesini de bu arada Rizeliler meşhur etmiştir.
İspir. İspir'dir tamam peki.
Bize sürdük.
Evet madem Karadeniz lokantasındayız.
Evet.
Olmazsa olmaz ne olabilir? Tabii ki hamsi pilavı.
Hamsi pilavı.
Evet, hamsi pilavını Ayten ablamızın elinden.
İlk önce kılçıklarını şöyle ayıklıyoruz.
Evet. Önce dinleyeceğiz, sonra yapacak, sonra da yiyeceğiz.
Kılçıklarını ayıklayıp sırtı kiremitin tabanına gelecek şekilde diziyoruz.
Evet. Ki burada dizilmişi var.
Dizilmişi de var. Şöyle ben size göstereyim.
Şöyle ışığı da açalım biraz. Bakalım. Heh.
Şöyle bir yandan kılçığını çıkartıyoruz.
Bak. Heh.
Şöyle kuyruğu yukarıya, üst tarafa gelecek şekilde yerleştir.
Ha. Kuyruğu yukarıda.
Evet, kuyruğu yukarıda.
Tamam.
Dizmeye başlıyoruz.
İçeride de tereyağı dolu. Gani gani.
Tabii o tereyağsız olmaz.
Olmaz.
Tabii ki tereyağını altına elinizle süreceksiniz en doğal haliyle.
Tamam. Evet.
Şu hamsilerde tabağı ters çevirdiğiniz zaman kıyır kıyır tereyağından kızartılmış, üstü kızartılmış gibi nar gibi kızararak çıtır çıtır fırından çıkartınca çiçek gibi açacaksınız, misafirlerinize ikram edeceksiniz.
Aha da budur. He. Ha böyle çiçek gibi açacak.
Siz evde öyle yapacaksınız. Ben de size Ayme Karadeniz'de size kendi ellerimle hamsi pilavını hazırlayıp çiçek gibi sunacağım.
Hadi bakalım. Hamsileri dizdik.
Evet, şimdi iç pilavımı da şöyle hazırlanmış iç pilavımı şöyle içerisine şöyle yerleştiriyoruz.
Burada. İç pilav. Ne güzel görünüyor ya. İç pilava bak. Yerleştirdik. Evet.
Şu şekilde diziyoruz.
Baktık. İç pilava gel.
Zeytinyağlı sarmaların içi gibi, zeytinyağlı iç hazırlığı gibi hazırlanıyor.
Ha.
Ama malzemesi tabii ki biraz bol olacak. Şöyle kenarlarından üzerine kapatıyoruz.
Ve de kapatıyoruz. Abi görüntüye bak.
Şu şekilde çiçek gibi üzerini bir iki tane hamsiyle de kapatıyoruz.
Allah Allah. Kapattık.
Şunu şu şekilde bak.
Aha da. İşte bu.
Misafirlerimize afiyet olsun. Üzerine de bir üzerine son dokunuşlarımızda şöyle limonla, bu isteğe göre limonu bu şekilde de koyup üzerine pişirirken limonun kızarıklığıyla
Afiyet olsun. Evet, son dokunuş. Son dokunuş limonla. Tamam. Şimdi o zaman bunları fırına.
bunlar doğru hazırlanıp fırına gidiyor.
Fırına hadi.
Tamam.
Haydi. Sırada ikinci yemeğimiz var.
Muhlamamız var.
Nedir?
Muhlama.
Muhlamadır.
Şimdi böyle içini kavurduk. Kavurduktan sonra şu şekilde bir peyniri eriyecek.
Eridikten sonra tereyağı, mısır unu, peynir.
Şimdi ne var bunda? Tereyağı var, peynir var. Tereyağı, mısır unu, peynir. Peki, güzel.
Evet. Tabii suyu da var.
Suyu da var.
Tabii ki.
Tamam.
Şimdi fokurdamaya başlıyor.
Başlasın bakalım.
Peynir erimeye başlayınca
Şimdi böyle uzayacak mı? Bak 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 bak.
ooo. Bir yandan tereyağımızı da eritiyoruz şuradan.
Allah. Tereyağı da eriyecek. Tereyağı da üstüne gezdireceğiz tereyağını.
Aynen öyle.
Bak bak şu cızırtıyı çekmemiz lazım abi. Sese bak. Patlıyor bile. Sese bak. Aman. Muhlama oluyor.
Muhlama oldu bile.
Oldu bile. Bakalım.
Böyle çırpıyoruz, çırpıyoruz. Bu şekilde.
Evet.
Oh oh oh.
Bakalım. Aman. Aman.
Muhlamamızın işlemi tamamdır. Ondan sonra şöyle
Bir daha bir dur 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 dur. Heh.
tereyağımızı şöyle bir köpürtelim.
Tereyağımızı alalım.
Şöyle üzerine şunu kapatalım.
Evet. Ha? Oy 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 oy. Evet ablacığım. Başladık.
Başladık.
Geldik buraya. Hamsili pilavı yaptık.
Evet.
Muhlamayı yaptık. Kuymak mıydı bu?
Muhlama.
Muhlama mı?
Muhlama.
Kuymak değildi değil mi? Kuymak neydi?
Yok hayır. Kuymak ayrı Trabzon işi, bu da Rize işi, muhlama.
Trabzon işi. Bu da Rize işi. Tamam, çok güzel.
Aynen öyle. Yok. Kuymağı muhlama mı kuymak etmesinler, bu muhlama direkt.
Sizin etmesinler, etmeyin.
Etmesinler, direkt muhlama bu. Ama şu anda şey
Etmesinler. Bak hala, bak hala nasıl oldu ya. Soğumasına rağmen çok güzel.
soğumasına rağmen böyle
Kavurmanız her gün var.
her gün var.
Kuru fasulye her gün var.
Sen devam et konuşmaya, her gün hepsi var.
Ben konuşurken sen yiyeceksin. Anladım ben seni.
Ben muhlamaya devam.
Evet. Yaprak sarma da her gün var. Ha buna.
Yani illa yakacaksınız elini.
Ver.
Öyle değil ki.
Nasıl?
Tut tabağını.
Tuttum. Aman. Oo, abi çok güzel oldu be.
Gördünüz mü? Bunu böyle yiyeceksin.
Vallahi böyle yiyeceğiz bunu. Bunu böyle yiyeceğiz. Bakacağız.
Öyle yemeden limon al kenarına.
Limonel kenarına. Pişmemiş bu galiba ya. Ha?
Pişmiş.
Pişmiş mi? Ha pardon.
Tabii. Pişmiş.
<laughs> Pişmiş.
Bak şimdi ha böyle alayım ondan ben biraz da böyle.
Bak. Bak bakayım.
Sen diyettesin.
Bak bakayım. Ben diyetteyim. Nasıl? İyi mi? Vallahi mı?
Diyet miyeti bozarsın.
Diyeti miyeti bozdurur bu ya.
Bu bozdurur.
Bakalım. Hamsi ve iç pilav müthiş olmuyor mu ya?
Vallahi muhteşem olduğu için o yüzden bizim eskilerimiz hep ondan büyümüş.
Hamsi gerçekten.
Şimdi hamsinin fazla şeyi kalmamış.
Aynen öyle.
Hamsi var ya.
Kavurma nasıl? Vallahi bak.
Kavurma uşağımın ellerinden tamamen sınırsız haliyle ayıklanıyor. Böyle doğranıyor. Sonra pişiyor tenceresine.
Sonra tencerede pişiyor. Yani pamuk gibi kavurma yani.
Pamuk gibi kavurma da öyle herkesin pamuğu gibi değil yani. Bu hakikaten pamuk gibi kavurma.
Vallahi hakikaten pamuk gibi.
Etimiz özen seçilerek geliyor. Özenle seçilerek geldiği için de uşağım da biraz böyle dokunuşlarını yapıyor. Böyle de kavurması lokum gibi oluyor.
Şimdi bir de bak.
Kuru fasulyeyi de Konya fasulyesi de kafanı kıran.
Kafamı kırma. Tamam, takılıyorum.
Evet.
Fasulyenin Bakın üzerindeki yağ görüyor musunuz arkadaşlar? Şu yüzeydeki tereyağını görüyor musunuz? Bak. Bak. Bu tereyağı. Nerenin tereyağı bu?
Rize'nin, Rize'den gelen tereyağımız.
Rize müthiş bir şey ya. Gerçekten. Bu tam böyle Rize usulü kuru fasulye.
Rize usulü ispir kuru fasulyesi.
İspir kuru fasulyesi. Müthiştir. Bu arada Memiş Bey de geliyor.
Bak şimdi. Ha bak bak.
Namazdaydı kendisi. Memiş Bey'i de alalım buraya. Rizelidir.
Alalım efendim.
Alalım efendim. Hoş geldiniz.
Alalım efendim. Hoş bulduk efendim.
Siz gelene kadar biz yemeğin yarısını yedik vallahi ya.
Ne güzel efendim.
Biz kaç yıldır tanışıyoruz?
Sen röportaj ederken
Unuttum ya.
Unuttum değil mi? Ne kadar eskidik ya. Vallahi biz de bayağı 2000, ben söyleyeyim 12 falan. Ya bir 10 yılı olmuştur.
Rahat.
rahat rahat.
Siz o zaman Gazi Mahallesi'ndeydiniz. Eski dükkanda.
Hey gidey. Hey gidey.
Sobalı.
Ortada direk vardı.
Ortada direk vardı.
<laughs> Çökmüştü böyle.
Direği herkes sobanın borusu zannederdi.
Evet.
Sobanın borusu. Evet öyleydi, doğru, dimdirekti.
Evet. Öyle direkt yuvarlak olduğu için sobanın borusu diye sobayı kaldırınca ona ısınırlardı.
Aynen. Vallahi öyleydi.
Ya.
O dükkandan bu dükkana geldiniz.
Günler hey.
Vallahi müthiş.
Sayenizde çok şükür.
Yok estağfurullah da.
Teşekkür ederiz efendim.
Ya müthiş bir aile. Ben hep söylüyorum yani Ankara'daki en güzel aile işletmelerinden bir tanesi. Ayten ablamın ellerinden çıkıyor. Ve de Memiş abimin de satın alması değil mi burada?
Evet. Tabii malzemeler benden. He. Evet.
Yani hani tek kişiye de mal etmeyelim. Ha, şimdi Reşo geldi. Muhlamayı da koyalım oraya. Ondan sonra...
Ayme'nin resminin içeriklerini bana bir sene Gazi Üniversitesi'ndeki üniversiteden hoca.
Evet.
Bu dedi o kadar anlam taşıyor ki dedi. Islak mendilleri neredir?
Evet. Ya ben girişte şeyi gösterdim. O duvardaki boyamayı gösterdim.
Islak mendiller
Müthiş.
Temel Reis'in takası.
Temel Reis'in takası harika. <laughs> Temel Fadime.
Temel'le Fadime bayrağı beraber taşıyorlar.
Aynen. Harika.
Dümen Temel'in eline, Fadime de rotayı gösteriyor.
İşte budur. İşte budur ya. Aha bu.
Ama dümen ne tarafa gidiyse,
Aha bu.
Aha bu. Aynen öyle vallahi ya.
dümen ne tarafa gidiyse o tarafa gidiyor Fadime de.
Şahane bir şey ya. Vallahi billahi.
Ya
Vallahi ellerinize sağlık. Ne zaman kurulmuştu Ayme?
ne zaman kurulmuş?
2008.
2008. Ben 4 yıl sonra bulmuşum demek ki sizi.
Evet.
Küçük bir piknikten başladık zaten.
Vallahi maşallah ya.
5 masalık bir yerdi. O 5 masadan 14 yıl oldu.
2008, 14 yıl. 14 yıl olmuş.
15 yıla gireceğiz inşallah.
Nice 14 yıllar diliyorum ben size. Ne lezzetle.
Amin.
Teşekkür ederiz efendim.
Tadınız hiç bozulmasın.
İnşallah hep beraber.
Elinizin lezzeti zaten malumumuz.
Yok, bozulmaz. Biz daima daha ileri.
Bozulmaz. İleri.
Yani geri yok. Geri vites yok bizde.
Maşallah. O zaman devam. İşte budur ya.
İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri.
Akdeniz'de ileri. Siz kaç yıllık evlisiniz?
Uç uç.
Uç. Uç derken.
Uç, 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 uç.
Uç uç.
Uç uç.
Aha.
Uç uç.
Uuu. Uç uç.
Uç, uç.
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 Hey maşallah.
Eşittir 33.
33.
Ha.
Peki gençlere bir tavsiye istiyoruz sizden bu 33 yılın tecrübesiyle.
Evet. Yani iş hayatıyla ilgili olarak tavsiyemiz şu olsun.
Sana söyledim değil mi?
Başarı hiçbir zaman tesadüf değildir.
İtaat et, rahat et.
İtaat et, rahat et.
Sabır ve çalışmak ister. Sabırla çalışmak ister. Şimdiki gençliği hemen her şey bir anda olsun bitsin ister. Ama öyle olmuyor. Çabuk olan şey çabuk kaybedilir.
Evet.
Ama uzun zamanda yavaş yavaş çalışarak elde edilen, emek verilerek elde edilen şey değerli olur, daha istikrarlı olur ve neticede başarı gelir.
Kaybetmemek için mücadele edelim.
Sabrın sonu selamettir diyelim.
Sabrın sonu selamettir dedik.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Ayme'ye geldik, muhlama yaptık, hamsili pilav yaptık, kavurmaya baktık, kuru fasulyeye baktık, İspir kuru fasulyeye baktık.
Yok canım.
Ha.
Aa, hadi karlar.
Haydi. Vallahi beni kar topuyla uğurluyorlar. Yok beni değilmiş, kendilerine kar topu <laughs> savaşı yapıyorlar.
Gelin gelin.
Abi çok tatlılar ya.
Al bundan payını da al.
<laughs> Tamam peki. Çok teşekkür ederiz. Hiç böyle bir uğurlama da olmamış
Hadi güle güle. Hoş
Afiyet olsun,
da.
geldin.
ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Beyaz karlarla güle güle.
Harikasınız. Ben yayına başladım, rüzgar esmeye başladı. Dondum ya. Evet, Ayme'ye geldik. Hamsili pilav ve muhlama yaptık. Kavurmanın tadına baktık, kuru fasulyenin tadına baktık. Ve artık gitme zamanı. Memiş abi soğuğa dayanamadı, içeri girdi. Söylemem gerekir ki aynı zamanda buranın müthiş bir kahvaltısı vardır. Onu da denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Ve hatta bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve hatta hatta kanala abone olursanız daha da mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.